Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Burak oyunda gelişiyle başlamaya çalıştım ama olmadı, fail oldum. Evet. Bugün Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta Skywars girdim. Çok pro olduğum söylenemez ama bugün zaten pro olduk, bir şey yok. Biz bugün yanımda da Kemal var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, az önce fail mail oldu ama başarmaya çalışalım ya. Olur öyle failler. Bizim kanalımızın göstergesi o zaten. Evet arkadaşlar, sonra da Blaze çıkardım. Çok fazla ses var. Aa, tavşan reis öldü. Arkadaşlar Kemal... Aa, ne kadar çok ses çıkıyor ya. Kemal az önceden beri nedense sürekli gülmeye başladı. Ben de anlamadım bu çocuğa neler oldu yanındayken böyle. Yani bir de video dışında gülmüyor. Sadece video içinde gülüyor yani. Şaşırdım, ne oldu? Arkadaşlar kayıt durmuş nedense. Yanlışlıkla herhalde bastığım için. Arkadaşlar vur arkadaşlarım. Evet, öldüm ben.
Kaç Efe? Blok koyarak kaç?
Evet. Zaten iki versus iki kalmışız. Benim setim falan ondan daha düşük.
bir versus bir. Düzelteyim, iki versus iki değil.
Evet, çok özür dilerim. Biz nedense böyle bir gülme geliyor içimize bu troll. Biz eğlence amaçlı çektiğimiz için bu videoyu troll kitler seçmeyi sevdim yani.
Benim de bir, bir iyi bir bilgisayarım olursa Minecraft <clears throat> Minecraft kaldıracak. Beraber oynarız.
Şu anda gelir durumlarımız çok iyi değil. O yüzden böyle eğlence, biz eğleniyoruz, siz eğlenin diye getiriyoruz yani. Arkadaşlar böyle eğlencesine inşallah siz de eğleniyorsunuzdur. Yani ben biliyorum sizin eğleneceğinizi. O yüzden yapıyorum yani böyle videolar. Hemen başlayalım. Aha bücür.
Ana!
Annem değil de sen bir geri gel istersen. Aha. Kankası. Bunlar da bu ne? Ay maşallah. Arkadaşlar bu ne? Hayatımda ilk kez böyle bir boss görüyorum. Kemal yine kendini yerden yere vuruyor.
Küçük boy, bir de ekstra büyük boy var bir
Aynen arkadaşlar, bu Domino's Pizza gibi olmuş. Aa! Öldü Yusufçuk. Arkadaşlar buraya gelecek galiba. Arkadaşlar geliyor. Hmm, pis. Aa! Totemden yedim. Gameplay videosu istiyorsanız yedi like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir de abone olun ya. Ne olur ya. Ne olur ya. Sefillik için değil. Arkadaşlar o ben üçlüyü kuracağım. Böyle bir ordu yapacağım. Göreceksiniz. Ortadakini herkese alacağız yani. Video eğlencesine olsun dediğim gibi. Çünkü ben uzun zamandır çok yani böyle eğlenmiyordum, gülmüyordum. Canım sıkılmıştı zaten. Hep birlikte gülelim arkadaşlar.
Bir de bu dersler var.
Derslerim değil, hem de korona döneminde yani gülmek ne bileyim iyi gelir.
Evet arkadaşlar. Gast abi nereye gidiyorsun?
Allah kadar çıkmaya gidiyor kardeşim.
Radara yakalanma. <laughs> Ama bak videoyu sabotaj ediyorsun. Yapma lütfen. Sen ne yapıyorsun?
Bir tane küçük enişte vardı ya. O Creeper mu?
Bu mu? Bu Creeper arkadaşımız. Ben sana böyle bir emir vermemiştim ama.
Biz adamlarımıza öyle bir emir vermedik.
Evet, bunlar da bizim cinali adamlarımız. Gast, Gast, Gast. Allah belanı versin değil mi Gast? Arkadaşlar ben bu Gast'la da oynamayacağım ya.
Bence
Aynen biz bir çıkalım.
başka bir şey.
Arkadaşlar biz Build Battle girmeyi planlıyoruz. Build Battle'da açacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar dinozor çıktı. Biz dinozor mu gördük hayatımızda arkadaşlar? <clears throat> Ne yapabilirim? Ben dinozor yapamam ki.
Yeşil bir şey yap işte ya. Allah çarpmış gibi bir şey yap.
Aynen benim usta olduğum konular onlar. Az önce bir domuz yapmışım arkadaşlar. Fail olmasaydı inanın abonelikten çıkardınız yani.
Picasso doksan beş takla attı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da aldığımıza göre yapalım. Ee, bu böyle eğlencesine dediğim gibi oldu. Evet. Aklıma ne gibi bir şey vardı. Bunların pençeleri şöyle oluyor değil mi? Böyleydi değil mi bunlar?
Ön ayakları kısa oldu.
Böyle değil mi bunlar?
Aynen.
Buradan da e, şuradan çıksın değil mi? Şöyle. Böylelerdi.
Birazcık küçük bir şey yap ya. Büyük çok. Biz bir ara
Ben de tam bilmiyorum da ondan soruyorum yani Kemal'e.
biz bir ara yine yapmaya çalışmıştık. Çok büyük bir şey. T-Rex ama zamanımız yetmemişti.
Ve on beş daha on dakika olsa <clears throat> belki yapardık. O da belki.
Arkadaşlar P U B G Mobile gelmez büyük bir ihtimal. Çünkü telefonlarımız kötü yani, yapacak bir şey yok.
Kötü değil aslında. Nedense P U B G'de böyle son zamanlarda böyle bir optimizasyon sorunu oluyor. iPhone on iki Max alınca hiçbir sorun yok gözüküyor ama yani başka telefonlarda öyle oluyor nedense. Ben böyle yarısına doğru geleyim, o zaman bakarız yani yarısının ne zaman olacaksın. Arkadaşlar şu anda bitirmiş sayılırım. İşte böyle bir şey yapmayı planlıyordum.
Bununki güzel olmuş birazcık ama koyu ve
Arkadaşlar ee, inşallah kapak görüntümüz bu olur.
bu
Ben bir ekran görüntüsü aldım zaten bunu.
penguen bu.
Evet, bu çok güzel bir bizimki yani. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Dişini sormayın. Dişçiye gitti kendisi de.
Aynen çürük varmış. Bu hmm. Ağız dinozoru.
Hmm. Bence güzel benziyor. Yandan bir şey ama.
Ee, buna spek verelim.
Bu ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne model dinozor.
Şey yapmış bu. Bir tane film vardı. Onu. Aa öyle dinozor olmaz yani. O ne? Kedi gibi. Bak bu.
Timsah yapmış arkadaşlar. Hayır, bu timsahtan başka.
Dişlerini bundan yapabilirdik biz de ama.
Ben ne? Won the game. Ben altıncı olmuşum. Bana dört demişler. Ama neden? Neyse. Biz bir lobiye gidelim. Bugünlük bu kadar olsun değil mi?
Bu kadar olsun.
Aynen. Şu anlık biraz yorulduk. Arkadaşlar biz çok eğlendik. Yani Skywars'ta. Ee, sizin de eğlendiğinizi düşünüyorum. Bunun devamı gelir. Gameplay de gelir. Sohbetin devamı da gelir. Hiç sıkıntı olmaz. Yani o konuda hiçbir sıkıntı olmaz.
F bir.
Arkadaşlar sizden yedi like istiyorum. Yani sadece yedi like. on altı abone olsa yedi like. Bir de hani o kadar kırk üç falan kişi like atmıştınız geçen videolara. Yani lütfen abone olun yani. Atıyorsunuz, bari abone olun. Zaten ara vermiştik o kadar zaman. Şimdi bomba gibi geri dönmeye devam etmeye çalışacağım. Arkadaşlar ne diyelim? İyi günler. İyi, ak- iyi akşamlar izliyorsanız. İyi akşamlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.